Her zaman her şeyi başarabildiğimi sanmayın. Bazen başarısız da oluyorum. Bakın bu video başarısızlığımın sonucu. Yeni lastik aldım, jantıma takacağım, eski lastiği sökeceğim. Yani jantı sökmeden lastiği arabanın üstünde değiştirmeyi düşünüyorum. Böyle bir planım var. Krikoyu aldım, arabanın altına koydum ama arabayı kaldırmıyorum. Sadece ağırlığını alıyorum. Daha sonra lastiğin havasını indirmeye başlıyorum. Bakın jantı sökmek yok. Bir proje. Yani hiç arabanın üstünde lastik değiştireni görmedim. Bir deneyelim dedim. Lastiğin havasını önce elimle, daha sonra elim yetmeyince levyenin ucuyla bastırıyorum. Havayı boşaltıyorum. Lastik iyice yere oturuyor. Krikoyu da artık iyice salıyorum. Jantı yere oturtuyorum. Şimdi lastik janta yapışık gibi bir durumda. Yani sürekli basınç altında kaldığı için lastik janta yapışıyor. Benim zaten bütün sorunum bu. Lastiği janttan ayırabilsem değişim yapabileceğim. Ne kadar uğraşsam da o lastiği o janttan oynatamadım. Yani boşuna presle üstüne basıp da lastiği sökmüyorlar. Bir deneyelim dedik, başaramadık. Arabayı biraz ileri geri hareket ettirdim. Sanki orada oynar, açar, kurtarır diye ama gene olmadı. Soluğu Ali abimizin yanında aldık. Bijon cıvatalarını kırmayan, malıma zarar vermeyen Ali abime verdiğim para sonuna kadar helali hoş olsun.